Ankara Üniversitesi ile Hacettepe Üniversitesi arasında araştırma üniversitesi olarak eşleştirildikleri öncelikli sektörler ve alt çalışma alanlarında güçlü yanlarını birleştirerek ikili bilimsel araştırma projeleri geliştirmelerini sağlayan işbirliği protokolü imzalandı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektörlük Yönetim Kurulu salonunda düzenlenen imza töreninde Ankara Üniversitesi ile Hacettepe Üniversitesi'nin sadece Ankara'nın değil, dünyanın önde gelen iki üniversitesi olduğunu söyledi. Her iki üniversitenin de hem sosyal, hem fen ve mühendislik hem de sağlık bilimleri alanlarında çok güçlü olduğu alanlar bulunduğuna işaret eden Ünüvar, o alanlarla ilgili Hacettepe Üniversitesi ile ortak çalışmalar, ortak projeler yürütmek üzere bu işbirliği protokolünü imzaladıklarını kaydetti.
Bu protokolün hem Ankara Üniversitesi hem Hacettepe Üniversitesi hem ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Hacettepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Cahit Güran da iki güçlü, kardeş ve komşu üniversitenin imkanlarını bir araya getirmesi ve işbirliği alanlarında daha güçlü bir şekilde koordine olmasının çok değerli olduğunu ifade etti. Konuşmaların ardından Ünüvar ve Güran, her iki üniversite arasında Yükseköğretim Kurulu tarafından araştırma üniversitesi olarak eşleştirildikleri öncelikli sektörler ve alt çalışma alanlarında güçlü yanlarını birleştirerek ilgili usul ve esaslar çerçevesinde ikili bilimsel araştırma projeleri gerçekleştirmelerini amaçlayan protokolü imzaladı. Ankara Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitesi'nden rektör yardımcılarının da hazır bulunduğu imza töreni anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.